Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Hop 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 hop. Ne yapıyorsun be adam ya, Allah Allah. İnsan sokağa tükürür mü ya? Senin işin gücü yok mu? Kocaman adamsın. Ayıptır be. Çoluk çocuk geziyor orada. İnsanlar geziyor ya. Hadi başka kapıya. Hadi kış geç. Ey baba bana bak, benim canımı sıkma, ben istediğim yere tükürürüm, istediğim gibi de davranırım burada. Bağırırım, çağırırım, istersem böyle şakkadanak diye otururum, istersem takla atarım. Sana ne be babalık? Bana bak, benim canımı sıkma, istediğim gibi tükürürüm. Puh puh puh. Al sana o zaman, al sana, anam, anam, bana bak, bana bak. Bir daha buralara tükürürsen vallahi billahi seni ispat sekiz gibi yaparım ha. Haberin olsun, anladın mı? Ah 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 babalık ya. Bir tükürük için insan dövülür mü ya? Bana bak, tu diye tükürüyorsun ama arkasına bakmıyorsun. Acaba ne oldu ne bitti? Kocaman bir pislik yapmışsın buraya ya, Allah Allah. Sen biliyor musun? Bir sürü hastalık var o senin tükürüğün içinde ya, Allah Allah. Ya olur mu be babacığım be? Herkes her yere tükürüyor ya. Ne var bir kere de biz tükürdük, oldu bitti işte. Olmadı işte, olmadı. Sen verem diye bir şey duydun mu? Verem mi? Duymaz olur muyum be? Böyle ince hastalıktır. İnsanlar aşık maşık olunca verem olurlar. Doğru mu bildim baba? Doğru bildin de bir de insan tükürür. Veremli birisi yere tükürürse ondan sonra da sağlıklı böyle hiçbir hastalığı olmayan adam da gelip senin o tükürüğüne basınca ne olur biliyor musun? Ayağına bulaşır. Ayağına bulaşınca ne olur? Evine gider. Evine gidince ne olur? Herkese bulaştırır. Hem kendine hem de çoluğuna çocuğuna hem de anasına babasına. Ya böyle şeyler olur mu? Allah Allah baba sen de var ya bir dakika içinde roman yazdın ha. Ya tükürmek yasaktır ha. Zabıtalar mabıtalar görürse ceza yazar. Bak şimdi senin o tükürdüğün ayakkabıya yapışıp da eve gittiği zaman en çok yaşlılarla çocuklar etkileniyor ya. Benim evde de anam var, babam var, bir de çocuğum var ya, küçücük çocuğum. Ya onlara verem bulaşırsa? Bak baba hiç aklıma gelmedi böyle şeyler. Ama ben yine de tükürürüm. Kimseyi dinlemem. Belki bende verem yoktur. Nereden biliyorsun? Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım. Ho Karagöz neredesin? Buradayım hanım, buradayım. Burada kendini bilmez biriyle uğraşıyorum ya. O Karagöz hemen eve gel, çocuk ağlıyor hadi. Bak çocuk ağlıyormuş, ben gidiyorum. Döndüğüm zaman seni burada görmeyeyim. Sonra da git kireç bul, getir pisliğin üstünü kapat, bir daha da tükürme. Vallahi görürsem tepelerim seni ha.
Oo, geldin mi Karagöz? Allah Allah ya. İyi ki bir tükürdük yani ha. Ya ben kırk yıldır tükürürüm yerlere. Ne var bunda? Ne var işte tükürüyorum. Puh! Aman aman ne yapıyorsun birader, ne yapıyorsun böyle? Aha biri daha çıktı. Ne tükürüyorsun yerlere bak, her taraf pislik içinde aman. Az daha ayağımı basacaktım, şöyle havada tutayım da basmayayım bari. Ne var yere tükürdüysem? Yahu olur mu kardeşim ya? Ayıptır ya, ayıptır ya, günahtır ya. İnsan yerlere tükürür mü ya? Bak senin pisliğine bakar mısın? Şuna bak. Baktım ne var? Bak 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 iyi bak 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 gördün mü? Vallahi çok iğrenç gözüküyor ha. Ben mi tükürdüm bunu? Ya sen tükürdün. Lütfen bir daha tükürme. Pislik hiç hoş bir şey değil ya, Allah Allah. Senin pisliğini buradaki insanlar çekmek zorunda mı? Vallahi doğru diyorsun ya babalık. Şimdi bakınca işin rengi değişti ha. Ben ne kadar iğrenç bir adammışım. Bir daha tükürürsem boynum kırılsın ya babalık. Hah aferin. Şimdi git şöyle güzelce kireç bul. Getir şu pisliğin üstüne dök. Ondan sonra millet üstüne basar da evine götürür ya. Tamam tamam baba, hemen gidiyorum kireç alıp geliyorum. Üstünü örtüyorum. Ondan sonra da yemin billah olsun bir daha tükürmüyorum. Vallahi kendim bile iğrendim. Ay ne kadar pismiş. <laughs> Haydi hoşça kal baba. Aman ne kadar pis ya. Ah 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 bu insanlar yerlere tükürülür mü? Ne kadar kötü, ne kadar pis. İnsanı bir de ayıplarlar ya. Vallahi billahi. Aman aman siz siz olun da buralara tükürmeyin. Bak hah, hemen gideyim eve de elimi yüzümü yıkayayım be. Midem bulandı be aman.